Ülkemizde 2023 yılı Ocak ayı itibariyle 42.575.441 kadın vardır. Bu sayının da 3.337.922'sini engelli kadınlarımız oluşturmaktadır. Maalesef ülkemizde kadın olarak yaşamak bile zor iken bir de engelli kadınlarımızın da olduğunu düşünürsek hayat gitgide daha da zor bir hal alacaktır. Engelli kadınlarımız arasında sporcularımız, avukatlarımız, gazetecilerimiz ya da birçok farklı gruplarda olan kadınlarımız var. Bu videoda başarı hikayelerini anlatacağım. Bir erkek olarak bunu inşallah güzel bir şekilde aktarabilirim. Birleşmiş Milletler'in resmi web sitesinin konuyla ilgili sayfasında 8 Mart gününün seçilmesine kaynaklık eden olay olarak Rusya'da Çarlığa son veren 1917 Şubat devriminin Gregorian takvimine göre 8 Mart günü kadınların protesto eylemleri ve grevleri için başlamış olduğuna işaret edilmektedir. Kadınlar Günü'nün hikayesine bakacak olursak, tüm dünyada ses getiren eylemlere sahne olan 8 Mart'ın tohumları 40 bin kadın dokuma işçisi hem eşit iş hem de eşit ücret anlamıyla doğum izin istemleriyle greve başlamıştı. Bu grev sırasında çıkan yangında fabrikaya kilitlenen 129 kadın işçi maalesef yaşamını yitirdi. Bu zorluklar içinde kadınlarımız maalesef bugünlere geldiler. Ve gerek okul hayatında, gerek iş hayatında, gerek özel hayatlarında hep psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kalmıştı. Ve hala da maalesef kalmaktadır. Bu videomla bazı kadınlarımızın başarı hikayelerini anlatacağım. İnşallah şu andaki kadınlarımız bu ablalarının hikayelerini dinleyerek kendilerine ileride rol model alırlar. Başta Özlem Kara ile başlamak istiyorum. Hem hukukçu hem de aktivist. Kendisi hukukçu ve aktivist olan Özlem Hanım, engelli kadınların hakları için verdiği mücadeleyle tanınmaktadır. Engelli Kadın Derneği çatısı altında yaptığı çalışmalarla engelli kadınların karşılaştığı ayrımcılık, şiddet ve istismar gibi sorunlara dikkat çekmektedir. Avukat Özlem Kara'nın çalışmaları engelli kadınların toplumsal hayata tam ve eşit katılımını sağlamak için önemli bir katkı sağlamaktadır. Ayrıca engelli kadınlar şiddet ve istismara maruz kalma riski açısından daha savunmasız bir konumdadır. Bir diğer engelli kadınımız Öznur Kırman.
1976 yılında Afyonkarahisar'da doğan Öznur Kırman, eğitim ve öğretimini Afyonkarahisar merkezde tamamlamıştır. 1997 yılında ilk basın sektörüne idari işlerde başlayan, 2000'li yıllarda turizm sektöründe, 2010 yıllarında otomotiv sektöründe halkla ilişkiler, müşteri ilişkileri ve kurumsal ilişkiler alanında uzman olarak çalışan, 2019 yılında göz rahatsızlığından dolayı az gören engelli bir birey olmuştu. 2021 yılında Afyonkarahisar Valiliği himayesinde belediye ve bütün il protokolünün katkı ve destekleriyle Türkiye'de bilinirliği az olan nadir hastalıklar kategorisinde yer alan ve benim kanalımı takip eden kişilerin sıkça duyduğu Retinitis Pigmentosa yani gece körlüğü hastalığına dikkat çekmek, farkındalığı ve bilinci arttırmak adına ulusal çapta Türkiye'de ilk programını gerçekleştirmiş ve bu hastalığa dikkat çekmiştir. Bu hastalık üzerine Sağlık Bakanlığı Nadir Hastalıklar Daire Başkanlığı Komisyonu ile toplantılar yapmış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizle bir araya gelmişti. Bu hastalıklar nedeniyle engelli olan Öznur Kırman birçok engelliye yol göstermişti. Göstermiş olduğu girişimler sonucunda 2024 yılında yılın en iyi mücadeleci engelli birey ödülünü alan Öznur Kırman, Ankara Gören Kalpler Eğitim ve Spor Vakfı Ege Bölge Koordinatörü, Engelsiz Medya TV Dijital Platformu Yüksek Kurul Üyesi, Basın Medya Mensubu, İstanbul Nadir Hastalıklar Federasyon Üyeliği, İstanbul Tüketici Konfederasyonu Engelliler Komisyon Üyesi, Ankara Engelli Haklarına Erişim Platformu Üyesi ve aktivist, Retinitis Pigmentosa Hastalıkları Platform Temsilcisi, Hayatı Engelsiz Sayın adlı köşe yazarı, Beyaz Ay Derneği Tavşanlı Şubesi Yönetim Kurulu üyesi ünvanlarını almıştır. Şu anda aktif olarak Kanal 3 yani Afyonkarahisar'ın yöresel kanalında da Hayatı Engelsiz Sayın programının sunuculuğunu yapmaktadır. Sümeyye Boyacı. 5 Şubat 2005 doğumlu olan Sümeyye, doğuştan iki kolu olmayan ve kalça kemiği çıkık olan Paralimpik yüzme şampiyonumuzdur. Paralimpik yüzme branşında Türkiye'yi başarıyla temsil eden milli sporcumuz, Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda önemli dereceler elde etmiştir.
Ağustos 2018'de Dublin'de gerçekleştirilen Avrupa Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda 50 metre sırt üstü yani S5 kategorisinde altın madalya kazandı. Ve ertesi yılın Eylül ayında Londra'da düzenlenen Dünya Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda 50 metrede sırt üstü yani S5 kategorisinde 44.74'lük derecesiyle gümüş madalyanın sahibi olmuştu. Bir sonraki başarılı engelli kadınımız Meltem Tırıklı. Uluslararası şampiyonalarda Türkiye'yi temsil eden, doğuştan görme engelli bir milli haltercidir. Spor hayatına ilkokul çağlarında başlamış, 2007'de abisinin teşvikiyle halterle tanışmıştı. Meltem Tırıklı'nın hayatına dair bazı detaylar şöyle. Halter, Meltem Tırıklı'ya ciddi bir özgüven ve özgürlük vermiştir. Kendisini daha zinde ve güçlü hissettiğini ifade etmektedir Meltem. Aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Görme Engelliler Eğitim Biriminde görev yapmaktadır. Braille alfabesiyle hazırlanan materyalleri okuyarak hata olup olmadığını kontrol etmektedir. Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Antrenörlüğü bölümünü başarıyla tamamlamıştır. Meltem Tırıklı, uluslararası alanda Türkiye'yi temsil ederek birçok önemli başarıya imza atmıştır. Özellikle Görme Engelliler Dünya Şampiyonası'nda kazandığı altın madalyayla Türkiye'nin gururu olmuştur. 2024 Kazakistan Şampiyonası'nda bench press dalında dünya ikinciliğini elde etmiştir. Halter kariyerine ilk başladığında ailesinin temkinli yaklaştığını, başarılarının ardından ailesinin desteğini hissettiğini ifade etmiştir. Altı Nokta Görme Engelliler Spor Kulübü'nün katkılarından bahsederek, "Bana olan destekleri sayesinde daha güçlü bir sporcu oldum." demişti. 8 Mart'a yakışır bir başka engelli kadınımız İlayda Metan. Fiziksel engellerine rağmen sanat alanında önemli başarılara imza atan bir ressamdır. Özellikle cam kemik hastası olması onun sanat yolculuğunu daha da etkileyici kılmaktadır. Şimdi İlayda Metan hakkında bazı bilgilere bakalım. Resim dışında baskı teknikleri, kavramsal sanat, heykel, kolaj, figür gibi çeşitli tarzlarda çalışmalar yapmaktadır. Sanatında kendi iç dünyasını ve duygularını yansıtmaktadır. İlayda Metan'ın sanat serüveni, engellilerin yaratıcılığı kısıtlanmadığını ve aksine yeni ifade biçimleri doğurabileceğini göstermektedir. Sanatıyla engelli bireyleri de toplumda aktif rol alabileceği ve başarılı olabileceğini kanıtlamaktadır.
Şimdi de eğitim hayatına bakalım. İlayda Metan ve kardeşlerinin eğitim hayatı ile ilgili olarak Yalova Milli Eğitim Müdürü'nün kendilerini evlerinde ziyaret ettiği ve eğitimlerinin aksamaması için öğretmen göndereceği bilgisi yer almaktadır. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için engelli kadınların hikayelerini daha da zenginleştirecek bilgiler sunacağım. Bu kadınların sadece başarılarına değil, aynı zamanda karşılaştıkları zorluklara ve bu zorlukları aşma mücadelelerine de odaklanmak önemlidir. Engelli kadınların karşılaştığı zorluklara bakalım. 1. Engelli kadınlar hem engelli hem de kadın olmaktan kaynaklanan çifte ayrımcılığa maruz kalmaktadır. Bu durum eğitim, istihdam, sağlık ve sosyal haklara katılım gibi birçok konuda kendini göstermektedir. 2. Fiziksel, iletişimsel ve bilgiye erişimdeki engeller. Engelli kadınların bağımsız yaşamalarını zorlaştırmaktadır. Engelli kadınlara yönelik olumsuz tutumlar, onların potansiyellerini gerçekleştirmelerini engellemektedir. Engelli kadınlar, şiddet ve istismara maruz kalma riski açısından daha savunmasız bir konumdadır. Bu kadınlar binlerce kadından sadece video içine sığdırabildiklerim. Burada yapmış olduğum çalışmayı istinaden biraz da kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Bizim ülkemizde maalesef engelli, kadın ya da hayvan olmak maalesef zor. Kadın olmak. Kadın olmak maalesef zor. Tek başına dolaşamazsın. Tek başına gezemezsin. Tek başına bir yerden bir yere gittiğinde her zaman potansiyel tehlike altındasın. Bazı insanların size karşı tutumu maalesef çok kötü. Ve istismar edilme konusunda da çocuk yaşı bile dinlemeyen pislikler tarafından kadın olmak maalesef ülkemizde çok zor. Ve engellilik. Zaten engellilik ülkemizde başlı başına bir sorun. Biz kendimizi engelli olarak tanımlamıyoruz. Siz bizim önümüze engel koyduğunuz için maalesef siz bizi engelli olarak tabir ediyorsunuz. Bir de bunun üzerine hem engelli hem de kadınsanız işiniz ülkemizde çok daha zor. Ama böyle farkındalık videoları yaparak ve ülkemizdeki diğer engelli kadınların da sorunlarını başka videolarda anlatarak bu farkındalığı çoğaltabilir ve bu farkındalık adına daha çok şeyler yapabiliriz. Bu kadınlar binlerce kadınlardan sadece video içine sığdırabildiklerim. Umarım birçok kadına ilham olmuştur veya olacaktır.
Unutmayın, önünüze koyulan engeller sizi engelli yapmaz. Siz o engelleri atlayarak engelleri aşacaksınız, inanıyorum. Kim bilir, belki de seneye bir video daha yaparız ve o videoda senin de adın olur. Sevgili kardeşim, benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak için ücretsiz olarak abone olabilir, kanalıma maddi olarak destek vermek için de aşağıda bulunan katıl butonuna basabilirsiniz. Sizler oldukça bizler bu videoları anlatacak ve daha çok farkındalık yaratacağız. Biliyorsunuz kanalım Retinitis Pigmentosa ve bu Retinitis Pigmentosa hastalığının artık belli bir noktasına geldiğimiz için kanalımızdaki videoları çoğaltmak açısına hem nadir hastalıklar, hem semptomlar, hem de böyle farkındalık videoları hazırlamaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin, Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. İnşallah engellerin olmadığı bir hayatta yaşamak dileğiyle. Hoşça kalın.